Arkadaşlar iyi günler, hayırlı cumalar. E kırk altı kare G. Bu sol aynamız. Bu sol aynamızın orijinal ölçüsü. Gördüğünüz gibi burası orijinal ölçüde. Bu da sağ aynamız. Bakın. Eğer aynanın pozisyonu bu şekilde duruyorsa, şuraya göstereyim şöyle. Bu şekilde duruyorsa bu ayna bozuktur ve bozulmaya başlamıştır. Bunun çalışma şekli, duruş şekli budur. Veyahut da şu kısım yarım santim kadar kapalı veya yarım santim kadar açık olabilir. Yani bu bizim şu an sağ aynamız bozuk vaziyette. Şöyle tuttuğumuz zaman açıyı görebilirsiniz. Bu ayna yukarı doğru çok açılır. Yukarıda kitleme yapar ve ayna aşağı inmez. Ama bu aynamız her iki şekilde aşağıda çalışır, yukarıda çalışır. Kitleme yapmaz. Gördüğünüz gibi.